Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor: Rabbin dilediği kimsenin rızkını genişletir ve onu bir ölçüye göre daraltır. Şüphesiz ki O kullarından haberdardır, onları görmektedir. İsra Suresi 30. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Kim Allah'tan çokça bağışlanma dilerse, Allah o kimseye her sıkıntıdan bir çıkış yolu, her darlıktan bir ferahlık verir ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. İbn Mace. Ya Rabbi, rızkımızı helal, kazancımızı bereketli, ömrümüzü huzurlu eyle. Bizi rızık endişesinden uzaklaştır, senin takdirine güvenen kullarından eyle. Rızkımızı imanla, kazancımızı şükürle, ömrümüzü huzurla süsle. Kapalı kapılarımızı helal rızıkla, gönül kapılarımızı kanaatle aç. Bollukta şükreden, darlıkta sabreden, her halinde rıza bulan kullarından eyle bizi. Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Vehhab, Habibin hürmetine üzerimize helal rızık, daim bereket ve huzurlu geçim ihsan eyle. Amin.